Herkese merhaba, ben Fatma. Bugün Gelecekten Haberler ile karşınızdayım. Bugün sizinle bir haber hakkında konuşacağız. Daha sonra ise yapay zeka ve telif konusunu ele almak istedim. Bunu neden istedim? Aslında yine bir haberden esinlendim ancak podcast'te sadece bu haberden bahsedip konuyu kapatmak istemedim. Bundan dolayı da yapay zeka ve telif konusunu şöyle bir derinlemesine işleyelim diye düşündüm. Ama tabii önce yapay zeka sektöründe gerçekleşen yeni gelişmeyi sizinle paylaşmak isterim. Nedir bu gelişme? Efendim, yapay zeka sektöründe openai, zaten biliyoruz bayağı başarılı bir şirket. OpenAI'nin ana rakiplerinden Anthropic en gelişmiş modelini duyurmuş. Modelin ismi de Claude 3.7 Sonnet. Şirkete göre sektörün ilk hibrit akıl yürütme modeli olan Claude 3.7 Sonnet özellikle matematik ve kodlama gibi karmaşık alanlarda önceki sürümlere kıyasla önemli performans artışları sağlamış. Hibrit akıl yürütme sayesinde Claude'un yeni sürümü hem bir soruyu neredeyse anında yanıtlayabiliyor hem de adım adım çözmek için zaman ayırabiliyor imiş. Bu modelde hatta kullanıcılar modelin bir soruya ne kadar sürede yanıt vereceğini de belirleyebiliyorlarmış. Yani bir soru sorduğunuzda bunu şu kadar sürede yanıtla, bu kadar sürede yanıtla diye seçebiliyormuşuz. Geliştiriciler modeli geliştirirken sektörün bağımsız muhakeme modelleri sunmak yerine tek bir modelin her şeyi yapabilmesini amaçlamışlar. Modelin test sürecinde de ona bir oyun oynatmışlar mesela ve sonuç olarak model insan seviyesinde bir performans sergilemiş. Yani daha da iyileştirilerek bu model planlama, problem çözme ve uzun vadeli hedefler belirleme konusunda da etkili olabilirmiş. Yani neredeyse tüm komplike soruları da çözebilecek düzeye gelmiş. Ama modelin şöyle bir eksi yanı var. Bu da çok garibime gitti açıkçası. Model gerçek zamanlı web arama desteğine sahip değilmiş. Yani her şeyi yapmış ama bunu yapamamışlar. Onu pek anlamlandıramadım. Yani bu daha mı zor bir şey? Onu çözemedim yani. Yani anlayacağınız üzere model daha komplike soruları da cevap verebilecek bir düzeye gelmiş. Hatta Anthropic'in ürün araştırma lideri Diane Penn, modelin matematik, finans ve hukuk gibi alanlarda belirgin bir ilerleme kaydettiğini de belirtmiş. Yani yapay zeka daha da fazla alana giriş yaptı bu şekilde diyebiliriz sanırsam.
Hukukçular dikkat. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bu daha da iyileştirilir büyük ihtimalle ve hayatımızın büyük bir parçası haline gelir. Yani hibrit düşünme birazcık daha komplike tabii ki de. Daha böyle insanımsı hale geliyor gibi geldi bana. Şimdi gelelim aslında benim bahsetmek istediğim, bu podcast'te bahsetmek istediğim konuya, yapay zeka ve telif konusuna. Öncelikle şundan bahsedelim. Telif nedir? Şimdi telif hakkı bir kişi ya da kişilerin her türlü fikri emeği ile meydana getirdiği bilgi, düşünce, sanat eseri ve ürünün kullanılması ve kopyalanması ile ilgili hukuken sağlanan hak. Yani ne demek bu? Mesela ben bir resim yaptım veya bir şarkı yaptım. Çıkan o ürün bana ait. Benim, yani siz onu kullanmanız için telif hakkımı ödemeniz gerekiyor. Bundan bahsediyor. Yani benim o ürün üzerinde bir telif hakkım var. Çünkü o ürünü ben yaptım. Yani telif dediğimiz şey bu aslında. Peki yapay zeka ve telif konusu nasıl bir araya gelmiş olabilir diye bir düşünelim. Yapay zeka da sonuçta mesela ona biz bir komut verdiğimizde, istediğimizde makale, blog veya görsel, hatta müzik. <laughs> Yani bilmiyorsanız bu podcast'ın müziği mesela yapay zeka sayesinde yapıldı. Üretebiliyor. Ancak bunları tabii ki de webde bulunan datalardan elde edilen bilgiler ile oluşturuyor ya o makaleyi biliyor. Eğer beni LinkedIn'dan takip ediyorsanız şöyle bir paylaşım yapmıştım. New York Times, daha sonra da New York Daily News'in aralarında bulunduğu 8 gazete telif hakkı ihlali nedeniyle ChatGPT üreticisi OpenAI ve Microsoft'a dava açtı diye bir içerik hazırlamıştım. Beni LinkedIn'dan takip ediyorsunuz, görmüşsünüzdür. Etmiyorsanız da lütfen edin. Yani orada şuydu, bu 8 gazete şunu diyordu: ChatGPT bir makale veya blog yazarken bizim web sitemizde yayınladığımız içerikleri ele alarak içerik hazırlıyor. Yani bu yüzden bizim telif hakkımız ihlal ediliyor diye bir dava açmıştı. Ancak bugün webde bulunan data sahiplerinin açtığı telif davalarından bahsetmiyoruz. Yani burada yapay zeka ve telif konusunun adı altında biz web sitesi bulunan kişilerin telif haklarından değil, tam tersi yapay zeka sayesinde ürettiğimiz içerikler bize ait midir? Bizim bu içerikler üzerinde bir telif hakkımız olabilir mi sorusunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki de aslında bu soruyu ABD Telif Hakları Ofisi bizlere cevaplamış. Aslında gördüğüm haber de buydu. Bu haberden esinlenmiştim.
ABD Telif Hakları Ofisi 29 Ocak 2025'te yayınladığı telif hakkı yetkisi raporuna göre yapay zeka ile oluşturulan sanat eserlerinin telif koruması alamayacağını bildirdi. Bunun sebebi ise yapay zekanın sanatçı olarak kabul edilmemesi. Yani siz yapay zeka ne kadar ayrıntılı bir komut verirseniz verin, sonuçta ortaya çıkan ürün doğrudan insan eliyle üretilmediği için o ürüne telif hakkı kapsamında sayılmamış o ürün. Ne yazık ki. Yani lütfen <laughs> podcast'imizin müziğini <laughs> çalmayın dermişim. <laughs> Neyse biz konumuza gelelim. Yani bence biraz mantıklı gibi ama tabii şimdi ne yazık ki her şeyde mesela ben bir dahaki hafta içi eğer yayınlayabilirsem bir video yayınlayacağım. Mesela onun metnini vesairesini yapay zekadan yardım alarak ürettim. Yani yapay zekaya şunu sordum. Bir ufak ipucu vereyim o zaman <laughs> videonun konusuyla alakalı. Metin yazarlığına yeni başlayanlara bir yol haritası çizer misin? Neye ihtiyaçları vardır gibisinden bir soru sordum ki yani benim belirlediğim şeyler de eksiklik olmasın. Yani size eksik bir şeyler anlatmayayım diye yapay zekaya sordum. Mesela orada bir ben blog tarzında bir şey isteseydim ve üretilseydim ne yazık ki benim o üretilen içerik üzerinde bir telif hakkım olmayacaktı. Keza işte podcast'imizin müziğinde ne yazık ki telif hakkım olmadığı gibi. Aslında yapay zekanın çok kullanılmasına biraz ters düşen bir şey. Çünkü herkes artık yapay zekayı kullanıyor. Ama tabii şöyle de bir durum var. Şimdi yapay zeka bana o video içeriğini, işte metin yazarlarının neye ihtiyacı olduğuyla ilgili o içeriği tabii ki de web sitesinde bulunan datalardan bilgiler edinerek ortaya çıkardığı için yani burada benim telif hakkı, bu üründe benim telif hakkım vardır diyebilmem de o noktada imkansız hale geliyor. Çünkü oralardan bilgi ediniyor. Orada web sitesinde araştırmalar yapıyor. Onları inceliyor. Yani bir metin yazarının neye ihtiyacı vardır gibi soruları cevaplandığı web sitelerini inceliyor, inceliyor ve bana o şekilde bilgiler sunuyor. Kafasından kendi iradesiyle veya kendi cümleleriyle bir şey oluşturmuyor. Bundan dolayı da tabii ki de ne yazık ki tabii telif hakkım vardır burada diyemiyoruz.
Bu noktada doğru ama çok kullanıldığı için bir yerde tıkanacak mıdır? Yani hayatın daha fazla içine girdiğinde yapay zeka bu rapor değişir mi? Üretilen ürünler telif hakkı kapsamına girer mi? Bunu bize süreç gösterecek diyebiliriz. Sizce bu rapor doğru mu? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki hafta geçmişten alacağımız ilhamlarıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dünün hikayeleri, bugünün ve yarının haberleri. Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı. Zamanda iz bırakanların hikayeleri. Bugünün ve yarının haberleri.